Emirhan seni öyle bir sikeceğim ki.
Evet.
Seni öyle bir sikeceğim ki.
Anlat biraz, anlat.
Lan kimse geçemez ki bunu, çok zor. A! Yola bak amına koyayım. <chuckles> Adam hayalleri sikildi orospu çocuğuna bak.
<laughs>
Senin tercih ettiğin yolu sikeyim.
Söv, söv yani rahatla hani. Karşımızda pembe bir orospu çocuğu var. Pembe orospu çocuğuna bak, şuna bak, düz yolda yürüyemiyor amına sik.
Oğlum pembe de değil amına koyayım. Yağlı tavanın rengini almış orospu çocuğu.
Kim siktiyse onun rengini almış amına sik. Sövüyoruz. Yazık günah, bu adama yazık değil mi şimdi yani?
<chuckles> Değil mi? Adam belki şey yani bir tane yardım vakfının başkanı amına koyayım.
Yani adam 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 belki emekli dayı, anladın mı? Çocuğunun Xbox'ına geçmiş oynuyor böyle oynuyor. Çok sevmiş renkli renkli. Ya da oğlum ben şeyde çok üzülmüştüm.
Adam kazandı lan. Öyle, öyle bir sövdüm bir de amına koyayım.
C- Adama sövdük, adam kazandı amına koyayım gerçekten. Ben bir şey gördüm.
Ya bir, bir, bir altı motor tak o orospu çocuğuna böyle götünde fırlasın orospu çocuğu.
Ben bir şey gördüm.
Evet.
Bak ciddiyim. Bu senin hayal ettiğin daşak geçtiğin şey var. Reddit'te yine N S F V bir kanallarda bir şey gördüm. Adam götüne dildo koymuş.
Hı.
Elektrik dildo. Upuzun, tamam mı? Yolda yürüyor. Kıçından böyle yumruk gibi çıkıyor giriyor götüne. <laughs> Yumruk gibi çıkıyor giriyor götüne. Anladın mı? Birisi kameraya çekmiş.
<laughs>
Adam hiç sikine yo yürüyorsa yürüyor gidiyor markette adam, anladın mı? Götünde dildo var adam <laughs> kocaman. Yani nasıl soktu? Şarj aleti nerede? Anladın mı? Kim yönetiyor onu? Hiçbir siklemiyorsun. Hani oğlum şey düşünüyorum. Yürürken götün daralıyor ya. Hani acıması lazım.
Hı hı.
Unharcı girip çıkıyor, anladın mı? Pa- pa- motor gibi.
<laughs>
Par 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 par. Diyorum ki abi nasıl ya?
<chuckles>
Yani tebrik ettim o gün onu. Hala unutamıyorum ya o görüntüyü. Pantolondan bu... Çünkü şey gibi oluyor hani filmlerde sıçma efekti olur ya, götünde bir anda dolu verir. Anladın mı?
Hı hı.
O öyle girip çıkıyor, girip çıkıyor adama. <laughs>